Hepinize merhaba arkadaşlar, bir Oyun Dede kanalına hoş geldiniz. Ben Bedirhan.
Devam Ata.
Ve bugün arkadaşlar Batuhan'la birlikte Herobrine Chamber oynuyoruz Minecraft'ta. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
İyiyim be kardeşim. Video iş güç uğraşıyoruz işte, sen ne yapıyorsun?
İyi ben de ne yapacağım, böyle odun kırıyorsun.
İyi bakalım, kır bakalım.
Ben bu paintball'la dışarı çıkmayı istemiyorum. Çünkü ölüyorum.
Ben dışarı çıktım, öldüm saf gibi. Arkadaşlar daha çok böyle videoların gelmesi istiyorsanız ya da başka serilere başlamamızı istiyorsanız yorumlarda belirtip like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Ne çok ya. Aynen. Şu an şu suyu.
Gece saat 1'de video çekiyoruz yani sizin için hep arkadaşlar. Ah be abi.
Abi ya şu suyu bir ben ayarlayayım.
Suya atlayamadım ya. İlk defa suya atlayamadım. Şerefsiz ya.
Burada mı?
Çaldı ya benim elmasımı.
<laughs>
Anasını satayım. Nereden bulayım ben şimdi elması ya?
Elmas yok lan.
Herkes sadece koş.
Elmas kalmadı. Aha lan arkandayım ben de.
Oo.
Kaç kaç kaç.
Hop. Hop. Ah be! Önüme de kırmazsın yani.
Kafanı kırmazsın yani.
Motivasyonum çok düşük be. Deminki videodan dolayı çok üzgünüm.
Aynen. Çektik bir tane videomuz boşa gitti ya.
Şu ben şu bendikemin ta.
Lan abi. Ya ananı var ya.
Atlayamadın mı? En kolay bölümü.
At, tam zamanında ya. Hiç sorma be.
Tüh be. Lan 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 kırmızı ne? Ananı.
Evet. Lan zaten.
<laughs> Oğlum adamlar etrafıma geçti, göremedim ki bana. Ay tamam Batu, team.
Mimik mimik yok. Bitti artık.
İyi tamam, seni öldürmüyordum.
Çarrız gibi.
Yapacak bir şey yok be kardeşim. Sen bana team mim yok dedin. Hemen öldürdüm. Arkadaşlar bu arada Batuhan'ın da banona bir gün kaldı CSGO'da. Ya iki, aynen bu videodan sonraki videomuz şey olacak yani.
Bitti sayılır ya. Bitti sayılır. Ondan sonra.
Buradan da spoiler veriyoruz.
Ha, hiç sevmediğim şey. Adam bulaştı abi ya.
Aynen ha.
Şuna bak, adam bulaştı.
Abi adam baksana, adama target atmıyorlar ki. Bilerek oyunduruyorlar adama. Kazandırıyorlar bilerek.
Bir de biri sürekli birine vuruyor ya, ona gıcık oluyorum. Hep onu takip ediyor.
Lan ha aynen.
Salaklar ya, ne anlıyorsunuz kardeşim bundan ya. Aha.
Al.
Oo. Ah, hayır ya. Geri zekalı çocuk ya. Abi yok ya. Deminki videonun bir tanesinde birinci olmuştum, ne güzel ya. Diğerinde de üçüncü. Hadi artık bitsin be.
Ah ananı ya.
<laughs> Senin düşüşünü gördüm lan. Dur bakayım Herobrine abi ne yapıyormuş. Herobrine'in içine gireceğim.
Gitti lan ben de. Aha demir bloklarına yukarı çık.
Aa, nasıl koyulmuyor ya? Ah, yapamadım. Kardan adam yap.
Nereden adam? Ya bunu nasıl yapıyoruz? Gene çıktı bu ya.
<laughs> Kanka iki tane kar bloğu koyuyorsun, üstüne de bal kabağı koyuyorsun kırıp.
Aa diyorum.
O kadar be. Başka bir şey yok yani.
Şimdi ne yapıyorum? Kar.
Hop, bitti. Hemen. Kanka bu kaçıncı video deneyişimiz bu arada bugün?
Bugün hiç saymadım vallahi billahi.
Ama 10. ya da 5. olmuştur.
Ne 10'u ne 5'i lan? Hangi 10 hangi 15?
Arkadaşlar durum vahiy. Bir Bandicam şey oldu, bozuldu.
Vahim.
Bir ses kaydımı almadı. Bir ping girdi, çekemedik yani, öyle bir şeyler oldu.
Hmm.
Abi niye bana şey yapıyorsunuz ya? Ananı, ben senin ananın ellerinden öpeceğim.
Neler Öpeyim.
Hop izlet. Ay içtim. Heh. Hedefe tuttu, hop tuttu. Ben bunu bug yapıyorum. Yanından geçtiriyorum. Düşsem de bir şey olmuyor.
Oha.
Kanka eğil eğil.
Lan lan lan. Oh tam zamanında.
Son anda.
Şimdi ne yapacağız?
Hiçbir şey bekleyeceğim.
Eğildik.
Renk maçı.
Renk maçı. Koş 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 koş.
Hangi renksin? Aa, mavisin.
Mavi miyim?
Evet. Ben de kırmızı. Tanıştığıma memnun oldum aslanım. Oo. Aha sple.
Bu ne lan? Ha, kazıyoruz değil mi?
Düş artık be aslan.
Ay ananı satayım kendim düştüm.
<laughs> Oh, kendi önüme kazdım ya. Bu kadar da armutluk olmaz be.
Salak o.
Yine sizin için arkadaşlar gece gece uğraşıp video atıyoruz yani.
Harbi bakın uykum var, benim canımı sıkmayın, izleyin şu.
<laughs> Biraz ağır mı oldu? Ne oldu Batu?
<laughs>
Bir nasıl yapılıyor piston? Ben nereden bileyim? Piston yapmayı anasını satayım ya.
Ben de bilmiyorum ki valla.
Aa, parkuru yine tamamladım.
Aha ananı ya.
Kanka parkurun aslında bir şeyi varmış.
Ben tamamlayamıyorum.
Kombinasyonu. Onu bulursan efsane oluyor.
Lan lan aha burada.
Kazdın mı?
Öyle. Ya bu kazıma çaldı ya şerefsiz.
Şerefsiz köpek. Aha buldum. Oh.
Bana versene.
Tepemdeymiş kanka. Ya, kazdım bitti ki. Kalmadı elimde maalesef.
Lavuk. Lavuk lavuk. Lavuk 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 lavuk.
Sadece eğil.
Ana oh. Gelirken zıplasak hiçbir şey olur mu?
Aha büyü masası. Oğlum ben yine bunu bilmiyorum ki ya. Ortaya bundandır. Sonra ne yapacağız? <laughs> Ha böyle. Ha. Nasıl ne bileyim abicim ben. Büyü masası ne?
Ben paintball'dan çıkmayacağım yine.
Ne yapacaksın?
Paintball'da çıkmayacağım yine.
<laughs> Ben de ya ikide bir de ölüyorum.
Of. Oha abi nasıl öldürdü ya?
Birini vurdum lan paintball'da. Aa, dur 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 rush rush rush.
Şerefsizin doğumu.
Ananı satayım ya, adam pusmuş beni bekliyor. F5'e basmış orada beni izliyor.
Rush değil kaş.
Çık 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 çık. Aa, yanlış yapma. Hop. Aha savaş savaş. Makro gibi vurmak. Ya Batu ne kadar beleşçisin oğlum ya.
Konuşma aslanım.
Batu sen var ya ben. Şerefsiz senin yüzünden öldüm lan. Lale seni.
Oldum bağ.
<laughs> Neden random attım bilmiyorum çete. Canım istedi.
Bitti mi?
Bu kazanmış be. Bu kim?
Şerefsizin tohumu.
Neyse arkadaşlar ikinci partimize geçip geliyoruz. Arkadaşlar kaldığımız ikinci parttan devam ediyoruz. Hoş geldin tekrar Batu.
Hoş geldiniz. İkinci partimize.
Aynen öyle. Sen de hoş geldin, izleyiciler de hoş geldi.
Ne yapıyorsun lan?
Aha.
Herobrine.
Hedefe isabet.
Ha hadi.
Hop çat diye ettim. Çat diye çatlamak üzereyim Batu. İşte. Hop.
Ay mal düştü lan yanımda.
Millet, millet demir blokları bitirdi. Ben hala çıkamadım.
<laughs> Aha sadece eğil.
Eğil, eğil, eğil. Eğil Batuhan eğil. Hadi bakalım Batuhan.
Eğilmezsem şimdi ölecek miyim? Ne olacak yani?
Evet.
Ben çok merak ediyorum. Ama denemeyeceğim.
Savaş savaş. Gel lan buraya.
Kanka birine tilt ol. Hop. Ananı ananı adam makro gibi vuruyor. Hop. Çaldım lan. Hop onu da çaldım.
Ağzımdan kötü bir şey çıktıysa özür dilerim.
Yok lan duyulmadı. Ne dedin ki?
<laughs> Boş ver.
<laughs> Bana neyse video sonrasında söylersin.
Hani bir şey başlıyor böyle oğla.
<laughs> Ya Batu ne kadar pislik bir çocuk oldun ya. Küfürbaz ya.
Ağzımdan kaçtı.
Ağzına öyle küfürler mi kaçar oğlum insanın?
E ne yapayım? Ne yapayım be gelmiş beni ananı satarım ha. Ananı satarım.
Kaç para? <laughs> Nerede satacaksın?
Ne? Ne?
Pazarda mı?
Aa, yok bizim burada şey var bir tane.
<laughs> Düştüm ya.
Var var. Seni ben var ya yıkarım seni yıkarım yıkarım.
Huş huş.
Hoş hoş.
Atla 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 suya atla. Atla kafa atıyor ato.
Ah abi geldim suyu tutturamayacağım.
Batu çimenlere girme.
Uf tutturdum.
Batu çimenlere girme. Motoru bağır.
Yavaş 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 yavaş, çimenlere girme, çimenlere girme. Çimenlere girme, çimenlere girme. Ne yapıyorsun, motora bağırma. Motora bağırma, iki yan. İki yan, iki yan.
<laughs> Ha, bunun taktiği bu ya. Başka bir taktiği yok bunun.
Ananı sat. Oğlum bu adamlar hacker. Ben daha bundan oynamam.
<laughs> Oğlum adamlar sana ne yaptı?
Hemen vuruyorlar beni be. Ben hiç onlara vuramadım. İstiyorum bak. Ağlayacağım.
Beni de vurdular bu. Aha yayla rakiplerini. Aa, kaç kaç.
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Ah, öldüm ya.
Şey gibi.
<laughs> Oğlum sen neden hemen öyle şeyler anlıyorsun ya?
Arka sokaklardaki. Arka sokaklardaki Mesut gibi.
Yeğenim ne yaptın ya?
Aa, aa, aa. Üf, ben bıktım bıktım artık. Ben bıktım.
Batu yeğenim ne yaptın ya?
Boş ver be. Ne yaptıysak yaptık. Ya çıksana lan şuradan. Ya ana.
<laughs>
Of, tam kardan adam yapacağım biri gelmiş üstüme duruyor.
Vallahi oyunun bana garezi var. Küsüyorum bak yavaş yavaş.
Oğlum çok komiksin be.
Gece gece böyle oluyor. Ne yapacaksın? Gece gece.
Salak elindeki çubukla vursana. Sen malsın Batu.
Ah, bazen böyle mallıklar tutuyor. Doğru söylüyorsun ama yapacak bir şey yok.
Hekiz kim ekmiş lan?
Ana. Tek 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 ben biliyordum abi, ben biliyordum. Bak şerefsiz. Seni var ya, seni var ya. Beni hemen öldürüyor.
Sen de ölüyün be, ne alacak? Salak gibi önümü neden kazdım ki? Yani hayır yani. Ben neden böyle bir şey yapıyorum yani? Ne oldu? Yoga mı yapıyorsun? Ay!
Görüyor beni.
Abi ben davar gibi atladım ya.
Aha. Farklı.
Kanka bak. Zıplaya zıplaya zıplama tuşuna basa basa git sen. Öyle değil bak böyle.
Kafayı yiyeceğim artık. Ben yiyeceğim bana yedirttiler kafayı. Olmadı be.
Hop tablo.
Olmadı. Nasıl yapıyorsun sen bunları bak?
Şey yapıyorsun, ortaya yünü koy.
Nasıl yapıyorsun?
Neyse yapamam.
Oho. Atlama atlama atla atla atla.
Yanlarına da şey koyacaktın, çubukları koyacaktın. Aa, renk maçı.
Allah'ım. Harbi davacağım ha.
Hangi renksin?
Kırmızı.
Ben de kırmızı.
Kırmızı. Kırmızı.
Kırmızı ne oğlum ya? Kırmızı şortlu.
<laughs> Kırmızı. Kırmızı şortlu. Kırmızı. Şerefsiz kırmızılar.
Salak sen de kırmızısın.
Mena miaden.
Meacun. Cuma. Batu yap bakayım cuma.
Videoda bana böyle şeyler yaptırıyorsun ya.
Arkadaşlar Batu'nun bir saatlik cuma versiyonunu istiyorsanız <laughs> yorumlara yazmayı unutmayın.
Bak anasını be. Bir saat falan uğraşacağız.
Bir şey olmaz kanka, klik tuşuna basa basa yaparız. Sayaç koyarız.
Olur be. Olur olur. Pimbe. Pimbe. Pimbe pimbe pimbe. Anı tattı bana var ya. Öf.
Örslerden kaç.
Öf ver.
Ay!
Anam anam anam.
Örsün altına girdim lan bilerek.
Pıt. Pıt. Hoppa kaçıyorum ben valla.
Abi beyaz koyun, beyaz yoyun. Lan koyun az da yoyun diyecektim. Yoyun.
Hadi bakalım şimdi yapayım siz pancar gibi. Sakın vurma. Aha çıktı. Ananı sattı bana. Sizi var ya sizi. Ha adam bitirdi.
Çıktım. Aa!
Olamaz, olamaz, olamaz. Kesinlikle olamaz dedim.
Şerefsiz ya, son anda attı beni ya. Kendi çıktı. Aa, nasıl öldüm lan? Hayır yani.
Ben var ya bak. Bak. Ben var ya ben. Beni var ya kırp. Koyunları kırptığınız gibi beni de kırpın. Kırpın.
Olamaz. Olamaz. Onu biliyor musun Batu?
Ha vay.
Onu videoya bulabilirsem koyarım.
No no no.
Olamaz, olamaz, olamaz. Kesinlikle olamaz dedim.
No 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 no.
Olamaz. Olamaz.
Of. Aha gittim bakalım çocukları.
Valla arkadaşlar onu bulabilmişsem koyarım. Bulamamışsam da ne yapayım yani, koyamamışım. Allah Allah.
Siz şimdi benim var ya bak kardan adamla göz dikin, ben sizin kafanızı nasıl kırıyorum.
Yapalım o zaman. Hadi ortası kanka yukarı. Heh, çok şükür yaptı lan ilk defa kardan adam.
Ha benim kardan adam mükemmel bir adam. Ha yürüyor bu. Burada bizim tek. Peki neredesin?
Yoyum. Ay yoy oğlum ben yine yoyun diyorum ya.
Turuncu yok burada.
Koyun kalmadı.
Abi kırmızı yok burada be. Deli ediyorlar beni.
Yapacak bir şey yok mu?
Atlayacağım aşağı.
Öyle. Aha sadece koş.
Kaç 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 kaç. Ne oluyor burada?
Altın yok oluyor. TNT Run'ın çakması kanka.
Oo. Tamam.
Aa. Koşa koşa öldük be. Çok yorulduk. Bir su içsek bari. Herobrine bize bir su versin anasını satayım.
Benim artık damarlarımdan kanlar çekildi.
<laughs> Aha madenden elmas.
Sinirden. Evet. Meaden.
Aha lan tekte buldum.
Sen bulursun.
Madenden elmas buldum.
Şanslı.
Madenden. Kanka tepede elmas yok.
Abi meaden.
Herobrine'in <laughs> Herobrine'in içine girdim be.
Baba zaten tepeler aramam hep. Hep böyle arıyorum. Hep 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 hep.
Yani içi tam sayılmaz da yani. Aha. Kazanan oyuncular.
Değil mi? Beraber ne?
Ah Laravera.
Beraber ne?
Kanka bu bize hakiz yazan ha.
Evet.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp yorum atmayı, videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bu videonun like'ını kırın.
Aynen like patlaması.